Bugün sizlerle iftar menüsü için birbirinden kolay ve pratik yemek tarifleri paylaşacağım. Yeni bir format oluşturdum. Tarifleri size kısa sürede net bir şekilde aktaracağım. Sizler de videoyu kısa sürede izleyerek menü hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Bu formatı beğendiyseniz, devamı gelsin istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında benimle düşüncelerinizi paylaşın. Ben de ona göre hazırlıklar yapayım. Şimdi tariflere geçiyorum ve herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Az malzemeli, çok lezzetli, nefis bir sütlü tatlı tarifi paylaşıyorum. bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker, bir litre sütü karıştıralım. Ocakta göz göz olup kaynayana kadar pişirelim. Tabanını ıslattığımız küçük boy borcama tatlımızı dökelim ve eşit bir şekilde yayalım. En az dört beş saat buzdolabında dinlendirelim. Tatlıyı ters çevirelim ve üzerine tarçın serpelim. Kavrulmuş fındık içiyle süsleyelim. Özellikle hafif tatlı tarifleri seviyorsanız mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hiç vaktiniz olmadığında kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tavuk yemeği paylaşıyorum. Öncelikle sosu hazırlayalım. Bu sos muhteşem oluyor, mutlaka deneyin. Sosu hazırladıktan sonra tavuğun yemediğimiz kısımlarını keselim. Tavuğun sosu güzel çekmesi için bu şekilde bıçak yardımıyla derin olmayan çizikler atıyorum. Sosu tavuğun her yerine eşit bir şekilde yayıyorum. Döküm tencerenin tabanını yağlıyorum. Hazırladığım soğanları koyuyorum. Üzerine tavuğun deri kısmı aşağıya gelecek şekilde tavuğu koyuyorum. Patates, defne yaprakları ve limon kabuğunu ekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Ocağın büyük gözünde kısık ateşte tencerenin kapağını hiç açmadan bir buçuk iki saat arası kontrollü pişiriyorum. Tandır tadında tavuk yemeğimiz servise hazır. Mutlaka deneyin. Daha kolayı ve lezzetlisi yok diyebilirim. Doğra, karıştır, at fırına. Nefis bir börek tarifi paylaşıyorum. Ispanaklı börek hazırlayacağız. Yıkayıp temizlediğimiz ıspanakları doğrayalım. Soğan ve tuzla beraber ovalım, suyunu çıkartalım. Yumurta, sıvı yağ, yoğurt karıştırıyorum. Karışımdan bir kase ayırıyorum. Mısır ununu, baharatları ve kabartma tozunu ekliyorum, çırpıyorum. Ispanak ve beyaz peynirini ekleyerek karıştırıyorum. Harcı borcama eşit bir şekilde yayıyorum. Üzerine ayırdığım sıvı harcı sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Daha sonra kaşar peyniri serpiyorum ve tekrardan pişiriyorum. Ispanaklı böreğimiz servise hazır. Tam kıvamında çok güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugün sizlerle hep aynı mercimek çorbası tariflerinden sıkılanlar için farklı bir mercimek çorbası tarifi paylaşacağım. Osmanlı mutfağından çeşminigar çorbası yapacağız. Tencerede sıvı yağ ve unu kavuralım. Üzerine mercimeği koyalım. Daha sonra bir bütün soğan koyuyorum. Ben soğanı pratiklik olsun diye bütün koyuyorum ama istersen başta doğrayarak kavurabilirsin. Daha sonra un, mercimek kavurarak devam edebilirsin. Üzerine suyunu ekliyorum ve ara ara karıştırarak kaynayana kadar pişiriyorum. Daha sonra süt, yumurta ve limon suyu ile terbiyesini hazırlıyorum. Çorba ile sıcaklık dengesini sağlayarak çorbaya aktarıyorum. beş dakika kadar kaynatıyorum. Çorbanın sosu için tereyağı, toz biber ve naneyi karıştırıyorum. Kaynayan çorbayı blenderdan geçiriyorum. Sosunu ekliyorum. Ocakta bir beş dakika daha kaynatıp servis ediyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Tavaya yeteri kadar zeytinyağını koyuyorum. Sarımsağı ekliyorum. Sarımsağın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Daha sonra rendelediğim havuçları koyuyorum. Havuçları da yüksek ateşte beş dakika kavuruyorum.
Yoğurdun kesilmemesi için havuçlar soğuyunca yoğurtla buluşturalım. Daha sonra üzerine bolca ceviz serperek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tariflerimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videoları beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.